Hepinize arkadaşlar, özellikle arkadaşlar Roblox'ta Rainbow Friends oynuyoruz. En son bu arada ben bayağı oynadım o günden sonra. Hatta bayağı bayağı oynadım. 3000 liram vardı. Yeni şeyler aldık arkadaşlar işte. Yeni her şeyi falan aldık bayağı. Sonra bakın bana ne çıktı. Ben de bundan vardı. Abi bakın. Bak izleyin şu mucizeyi. Şuna bak. Mükemmel, bakın şimşek de çarpıyor abi, şuna bak. Ben böyle kadar hiç tahmin etmiyordum, bilmiyordum. Bulut var, yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, bulut iniyor çıkıyor, mükemmel. Bu arada ben 4000 lira biriktirmiştim o videodan sonra. Sonra Color Disc var burada bakın. Bunu da aldım, bu da çok güzel, 2500 liraya. Arkadaşlar ilk önce 2500 liraya bunu aldım. Oha bu ne lan? 2500 liraya bunu aldım arkadaşlar. Sonra dedim ki lan 2000 liram, 1000 liram kaldı, bari bir tane de bunu alayım dedim. Şu Tringles çıktı arkadaşlar 108 şansla. Bu arada Sakura da yok. Color Crystal de yok muhtemelen. Sadece bunda var bence. Çünkü yani öbürkülerde yok. Arkadaşlar vardı benim gördüm, bu yok. Bunda da yok. Yani herhalde sadece bunda var. Şanslıyım bayağı. O yüzden ben bunu kullanıyorum. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda başladık. Hemen o zaman bloklarımızı alalım. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar Z bloğumuzu aldık. Olarak D bloğumuzu aldık. Burada P bloğumuzu aldık ve K bloğumuzu yeniden aldık. Evet. Canavar burada. O'yu da aldık. Sonra hemen aşağı gidelim bakalım neler varmış. Bu arada o kadar geliştim ki artık ben bundan bile korkmuyorum. Bu arada hiç korkmuyorum gerçekten. Ne korkacağım bu bebeden ya. Yakalayamıyor zaten koca götlü. Ne korkuyorsun kızım, gel işte ya. Korkunca. Ne anlatırsın zaten arkadaşlar. Yok abi ya işte yok. Hayır o benim olacaktı. Neyse 6 tane koyalım.
Tabii efendim.
440 liramız oldu. Bu arada ben dediğim gibi 4000 lira biriktirmiştim sonradan arkadaşlar.
Hi. Okay.
Gitmemişlerdir muhtemelen diye düşünüyorum. Düşündüğüm gibi de oldu.
Tabii efendim.
Evet cidden yani almadım mı aga? Şu anda arkadaşlar I, W, D ve R bloklarımız var. Hemen şimdi go go go. Aa sadece bende kalmış lan. Ha yok. Bir tane eksik arkadaşlar. Acaba o bir tane nerede? <laughs> Hepsini bulup böyle gideceğim lan. O ikisi de öldü. Canavar yakınlarda bu arada. Aşağı gittim. Neyse ya koyalım 4 taneyi de. Tamam. Son bir tane. Ölecek şimdi mal ya. Ha, buraya girdik. Yukarıda çıktık. Bu arada bir şey fark ettim. Bende şey mi oluyor? Elektrik mi çarpıyor? Aa tamam öldü. Bir dakika, bende yıldırım mı çarpıyor? Evet. Oha bundan geliyor. Mükemmel. Oğlum ben bunu çok sevdim lan. İyi ki açmışım. Hadi getir artık şu ya. Arkadaşlar.
Kaldı bir tane. Heh, getiriyor lan. Keşke gir. Abi ne yapıyor bu? Sen gerizekalı mısın?
Tabii efendim.
Arkadaşlar bakın. Heh, iyi. Abi koşsana. Go go. Tamam. Arkadaşlar chapter bitti. O zaman chapter 2'de görüşmek üzere. Bu arada gördüğünüz gibi bitiremişim yani 5 üst üste kazanmışım. Ama daha fazlaydı da dediğim gibi işte. Evet arkadaşlar, chapter 2'ye geçtik. Okay, let's go. Kesemem oradakinden de oradakini alırdım da neyse. Ben daha hızlıyım. Ben daha hızlıyım. Alamazsınız.
Tabii efendim.
Çıkacak herhalde. Evet çıktı, tamam. Bu malları yakalasın. O sıra ben bunu da oldum. Okay, let's go. Şimdi şuraya bakalım. Burada vardır muhtemelen diye düşünüyorum. Evet, yokmuş.
Tabii efendim.
Var mı? Burada olur ya, olmuyormuş. Go, go, git git bak, görmezsin belki. Sen git oradan, ben de buradan gideyim. Sen oradan gidebilirsin aslında. Sıkıntı yok, biliyor musun? He mal.
Tabii efendim.
6. level'da. Burada hayret olması gerekiyordu. Aga çok ses yapıyorsun bak. Gelecek yeşil canavar geliyor. Aşağıda şu anda. Ben bu gerizekalıdan korkmuyorum bu arada. Mal çünkü. Oha! Oğlum bu bana ikinci kez oluyor lan. 3 tane çıktı, mükemmel. Ne korkacağım ben bana. <laughs> İnşallah ölmem. 9 tane birden gider. Sakın kesme beni, sakın. Sakın. Bakma bana öyle. Lan var ya, keşke bir tane daha olsaydı lan. Full tam tam yapıyordum ha. Full yapıyordum yani. Neyse koyalım. 5 para verdi. Hop aha oldu. Lan niye alamıyorum? Heh, aldım tamam. Ve let's go baby. Oh yeah. Evet. Chapter 2'de bitti arkadaşlar. Chapter 3'te görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda şeye geldik. Ne derler ona? 3. chapter'a geldik ya da 4 bilmiyorum. 3 3 bu 3 pardon. Tamam kayıttayız aga, güzel. 3. chapter'dayız arkadaşlar. Ne haber? Gerizekalı. Aa eyvallah lan. Senin sayende bir tane daha buldum. Aga nereye geliyorsun? Mal mısın ya? Bak sen sanki yakalayabilecek var ya. Özürlü. Koca götlü.
Tabii efendim.
Hı, geliyor geliyor bak, bırakmıyor peşimi de. Bırakmasın. Olacaklara ben katlanmayacağım, o katlanacak nasıl olsa. Bu arada gram korkmuyorum ha. Niye korkayım ki bu ayıdan? Bu arada bu bölümde dinozor var. Yukarıda zaten sesini duyuyorsunuz. Koşuyor şerefsiz. <laughs> Ha.
Şimdi abimiz 6 tane bulmuş abimiz. Bir tane koymuşlar. Sağ koçum az koymuşum. Burada bir tane daha buldum. Sarı. Buraya ben buraya yakmışım. Ben buraya yakmışım ya. Hatta anını satayım. Evet bakın şimdi size bunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar bu. Bakın bu işte kertenkele, dinozor, bilmem ne hayvanın karışımı. Milkshake var mı abi, milkshake? Aa, lan nasıl ölmedi? Aa, what the Arkadaşlar şu varken geçmeyin bu arada. Ne bakıyorsun lan koca ayı? Evet. Şu yeşilin gitmesini bekliyorum da. Evet gitti. Ay yeşil demişim. Mor. Tamam. Abi buradan. Aga yok bulamadık ya 3 tanesini. Acaba nerede? Girdi diye hatırlıyorum ama ben. Hatta almış buradan ya. Aynen almış. Bir şey var. Bir alt kat vardı. Bir alt kata bakmaya gideceğim ben. Olması gerekiyor. Yani kalmış zaten arkadaşlar 3 tane. Evet abimiz birisini yakalıyor. Şimdi. Buradan alta ama buradan değildi ya. Başka yerdeydi hatırlıyorum. Buradan nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Heh, ne oldu? Kalırsın öyle. Allah aşkına ya. Tahmin etmiştim evet. Muhtemelen hepsi burada. Bu olmadıysa. Alırız ya. Sıkıntı yok. Aha, alırız aynen. Ha, kanacaktım değil mi? Aha, aynen. Tabi efendim. Başka?
Tabii efendim.
Çok merak ediyorum işte. Dinozor ve kertenkele hayvanın karışımı. Tamam biliyorum bak. Aslında ama biz de açısından satayım. Buradan kurtulmak istiyorum.
Okay.
Ananı satayım. Gördünüz mü bu arada? Şansa bak. Tam geçerken çıktı ve bir durdu. Bir wow sesleri çıktı arkadan. Wow ama wow sesleri yani. İnşallah ölmem. Arkadaşlar biz bunu bulamayacağız. Tamam mı? Ben kazanıcı geleceğim. Evet arkadaşlar 2 saattir bulamadığım şey buradaymış. Anasını satayım. Neyse hemen koyayım. Abimiz de buradaymış. Ne haber abisi? Yavrum benim. Hadi yakalasana. Hadi yakala. Adam ol. Heh. Neyse o zaman bitirelim. Yes. Okay, let's go. O zaman chapter 4'e geçiyoruz. Evet bakın şu Allah'ın işine. Tek ben kalmışım ağzına.
Tabii efendim.
Kazanacağım. Çünkü ben asla kaybetmem. Bulduk. Şimdi hemen şuradan da pilimizi alalım. Burada yoktur muhtemelen, varmış. Let's go, bunu da alalım. Tamam. Yani korkuyorum şu peridemek çıkacak diye. Şimdi şuradan da pilimizi alalım aga. Aga şimdi bütün gireceğimiz odalara bir bakalım. Şimdi girelim yavaş yavaş. Odalara girelim. Burada yoktur. Tahmin ettiğim gibi. Burada vardır. Ha burası şey zaten. Şimdi şuradan gidelim. Aha abi oraya gitme. Orası çok sıkıntı.
Oraya ben bir kere koydum arkadaşlar. O dinozor geldi beni öldürdü. Yemek yiyeyim derken. Oraya yemek koyuyorsunuz da. Mesela 9 tane var. Yapabilirsin bunu. Hadi onu al. Yapabilirsin. Nerede acaba lan bunlar? Burada da yok. Kaldı 3 tane. Evet, ne yapalım? Neyse şu gitsin bakalım. Yani abimiz de geliyor. Evet, mavi abimiz gidiyor oradan. Mor abimiz hala gitmedi. Şimdi dinozor abimiz gelecek. Evet, yeşil abimiz de geliyor. Şimdi dinozor abimiz gelecek. Evet, yeşil geldi gitti. Gerçi hepsi geldi gitti de. Neredeyse. Şimdi arkadaşlar ilk girdiğimiz yerin ikincisine. Yani ilk girdiğimiz yer ben soldan gitmiştim biliyorsunuz ki. Şimdi sağdan gireceğim. Sağının yolun tam tersine gidiyorum şu anda. Başa. Heh, tamam. Şimdi ben oradan gitmiştim. Şimdi buradan gideceğim baştan. 5 tane kaldık. Saldı son 4 tane. Buradan aşağı gidelim hemen. Aşağıda vardır derken var. Orada muhtemelen yok ama yine biz bakalım bak. Bu arada siz de bunu yapın arkadaşlar. Bakmadan yandan böyle bakın. Evet. Yeşil abimiz burada. Burada da oldu. 7. 7 tane. Abi yürü git Allah aşkına. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Arkadaşlar. Son 2 tane kaldı. Nerede bu 2 tane ya? Buraya girmiş miydim ya? Girdim herhalde buraya. Girdim. Lan ha, burası kapalı oluyor. Bir açılıyor, anlamadım ben. Şuraya bakalım. Evet, burada yok. Tiyatro burada. Bakarız şimdi. Burada yok. Şuradan ananı satayım. Aga nasıl geliyor aga? Direkt buradan çıktı bak. Geldi. Ne haber yavrum? Oğlum altımı ettim ya. Neyse evet, şu gitsin de. Abimiz ikinci kez geçiyor. Ne haber abisi? Yavrum benim be. Tamam. Evet, 8.'yi de bulduk. Ve 9.'yu da bulduk. Oh yes be. Tamam, mavi buraya gelecekmiş. Siktirsin gitsin bir. Boom. Evet arkadaşlar, tek başımıza oyun kazanmanın son iki, bir turu iki mi öyle bir şey muhtemelen.
Bir.
Evet, şimdi tek başımıza hepsini koyduk yeniden. Yeniden şimdi. Evet, şu anda evet, herkes gitti biliyorsunuz. 5 kere üst üste kazanmışım. Ama burası 7 idi de ben bir kere kaybettim yanlışlıkla o dinozor yüzünden. Neyse hemen inşallah mavi gelir. İnşallah mavi gelir. Allah'ım inşallah mavi gelir. Amin.
Tabii efendim.
Yes, totem işe yaradı. Mavi geldi, tamam.
Tabii efendim.
Üstümüz mavi, çantamız mavi, Godzilla'mız var, her şeyimiz mavi, yes mavi, okey. O zaman chapter bilmem ne geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda son tura geldik. Chapter 4.
Tabii efendim.
5. Bu chapter 9999 arkadaşlar.
Siktir lan.
Ayı uyuyor şu anda.
Tabii efendim.
Geliyor. Hiç kimse yok değil mi? Şimdi geri dönüyor. Amacımız bu balonları patlatmamak. Şimdi şöyle geçelim. Balonları ben artık alıştığım için patlatmadım. Evet, şimdi şuradaki balon da gelip buna patlatacak. Hadi patla. Patladı. Tamam, şimdi o kalkıp geliyor. Kapılar açılacak. Kapılar açıldı. Ben de arkadaşlar şöyle bunları ittiriyorum. Bunları çekiyorum. Sonra buradan geçiyoruz ve geldim. Şimdi arkadaşlar sol, sağ, sol, sağ, sol, yine sol, eğilin kalkın, sağ, eğilin kalkın, sol, sağ ve oyun bitiyor. Oh yes. Tek başımıza 2-3 chapter geçerek kazanmış bulunuyoruz. Oh yes be. İşte bu. Ya kolay ya. Bir şey yok. Hadi gel. Hadi gel. Gelsene, ne haber? Haha. Ya. Gel bakalım. Gel gel, bak ben buradayım. Hadi gel. Hadi gel. Hoppa hoppa hoppa. Hop geçelim biz de. Ne haber bebeğim? Ve canavarımız burada. T-poz ver bakayım. Aferin. Bakın T-poz verdi.
Tabii efendim.
Ve arkadaşlar kazanıyoruz. Tek başımıza. Buradan onlara kapak yolluyorum. Heh, kapak yolladık da neyse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek başıma çok kolay bir şekilde kazandım. Daha fazlasının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Çok kolay bir şekilde kazandım. Zaten kazanacağımı biliyordum dedim. Çok kolay bir şekilde kazanacağım diye. Kazanacağım. Çünkü ben asla kaybetmem.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect.
Bize yönlendiren bu piç. Burada Mickey Mouse'un yüzlük şeref seni. Evet bu işte. Tipin tövbe estağfurullah.
Tabii efendim.
Ve arkadaşlar oyun bitiyor. Bir dakika lan. Ve 150 paramızı veriyor. Rainbow Friends'i yeniden bitiriyoruz. Evet, oh yes arkadaşlar. Ve paramız 1100'e çıkıyor. Evet, yani güzeldi arkadaşlar. Daha fazla Rainbow Friends'in gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 4 like atın. 4 like de devamı gelecek. Bundan sonraki bölümde 5 like istiyorum. 5 like gelirse bu arada sürpriz bir konukla gelecek. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Önceki Ezel'le Rainbow Friends videomuzu izlemeyi unutmayın. İlk kartına koyacağım ve linki de koyacağım, yorumu da koyacağım. Yerden izleyin. Adamsınız. O zaman kendinize iyi bakın. Bu arada ben like ve abone gelen sayısını görünce bak sonunda bir video var, onu izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
For I go, higher powers taking hold on me.